Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte ne oynayalım ona karar vermedim ama Roblox oynayacağız arkadaşlar. Bu arada premium'la sahip oldum. O yüzden avatarımda bir değişiklik olabilir. Ama avatarla ilgili bir şey olmayacağı için Chug Burgers oyununa girmeyi düşünüyorum ben. Sesini kısayım biraz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yükleniyor oyunumuz. Ee, heh. Play'de. Evet arkadaşlar. Ne istiyorlarmış? Bir şunu yapalım da abi o çok zor. <laughs> Bir şey yapalım. Şu anda ben bir şey arıyorum. Evet, bunu al. Adam onu yapıyor ama. O mu yapacak? Hani adam onu yapacak, kolaya kaçıyor. Neyse ben şöyle bir burger yapacağım. Tamam. Şimdi altına şunu koyacağız. Flip. Ama bu düz olmuş. Bu düzmüş arkadaşlar. Neyse. Böyle olsun arkadaşlar. Ondan sonra peynir. Aa, kedicik. Peynir mi gördüm ben orada? Şimdi peynir alalım. Büyük ihtimal sevmeyecek ama. Lan çekil. Lan. Lan. Peynir alacağım. Peynir alabileceğim. Ye peynir aldım. Ha, para kazandım. Ondan sonra şundan. Lan çekil. Ya çekilsene oğlum. Oğlum bu benim yemeğim.
Bu benim yemeğim kardeşim. Ya ne yapıyorsun? Ağzına yaptın ya. Ne yapıyorsun? Bana mı yardım ediyorsun? Ya. Ya ben para kazanamayacağım ya. Başlarım sana. Ha ne oldu? Ne oldu? Ha, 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 ne oldu? Ha, kapak. Bu da sana kapak olsun. Şimdi arkadaşlar size fare olmayı öğreteceğim. İnşallah merdiven falan vardır. Oraya koymuşlardır. Yoksa arkadaşlar. Bir de iksir varsa. İksirin de olması gerekiyor arkadaşlar. Size fare olmayı göstereceğim. Şimdi buraya giriyorsunuz arkadaşlar. Oh, merdiven varmış. Tamam. Şimdi buradan geçiyorsunuz arkadaşlar. Buralara buralara açıyorsunuz. Ondan sonra buranın içine giriyorsunuz. Bakın. Buradaki yeşil iksirlerden almanız gerekiyor arkadaşlar. Bunları fareler buraya götürüyor. Buraya yapıyor. Ondan sonra ne kadar server o kadar saat olursa o kadar oluyor. Yanlışlıkla iki tane aldım. Arkadaşlar merhaba. Merhaba. He. Su. Su. Merhaba. Evet arkadaşlar. Şimdi bunun içine girmeye çalışacağım da giremem sanırım. Girmek istiyorum. Fareler için tasarlanmış bu ha. Evet. Bak içine girdim. <laughs> İçine girdim. Kuyruğum var. Yanıyorum. <laughs> Aa, kurtardım beni. Tamam tamam, bu kadar eğlenceli yeter, kurtardım beni. Hapsetti beni. Beni hapsetti. Abi biz bununla evliyiz abi. Abi ne yapıyorsun abi?
Lan bırak beni. Beni bırak. Hayır, tabak koy öyle. <laughs> Böyle eğleniyoruz arkadaşlar. yetmiş bir param var. Oo. Yok. Benim otuz iki param varmış. <laughs> Aa, spesyaller. Yani istediğim bir şey yap diyor. Bana ne diyor? İstediğin şeyi yap diyor. Ben kaçayım buradan. Ya da içine gireyim. Arkadaşlar ben bir şey yapacağım. Abi fareler oradan nasıl çıkıyor ya? Geri geri mi çıkıyor acaba? Buraya bırakıyorlar. Ondan sonra çıkıyorlar. Bunu alıyorlar. Sonra <laughs> gidiyorlar. Herhalde bu. Farecikler, farecikler. Cik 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 cik. Tamam. Bir tane bu. İstediğimiz bir şey seviye şey yapabiliyor musun? Tamam, güzel. Yani illa bunları yapmamıza gerek yokmuş arkadaşlar. Arkadaşlar o zaman videonun sonuna gelelim. Bu fare için beğenip abone olursunuz. Bildirimleri de açarsanız ilk videolardan siz haberdar olursunuz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bay bay.